Merhaba magazin severler. Bugün 28 Mart Pazar. Ayın son 3 günü ve bir sokağa çıkma yasağında daha evlerdeyiz. Sizlere bu videomuzda dünün yani 27 Mart Cuma günü, Cumartesi gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz bir haber turu sunacağız. Burada gördüğünüz özetlerini, fotoğraflarını gördüğünüz haberlerin, başlıklarını gördüğünüz haberlerin detaylarını magazinkolik.com sitemize girerek okuyabilirsiniz. Her zaman söylediğimiz gibi bunu da belirtelim hemen ve sözü fazla uzatmadan günün haberlerine geçelim. Efendim, Nisa Bölükbaşı ve Barış Murat Yağcı geçen senenin Survivor'ının iki tane parlak ismiydi. Yarışmadan sonra birlikte yaşamaya başladılar. Hayat arkadaşı oldular. Resmi olmasa da. Ve çeşitli magazinsel etkinliklerde rol almaya, görev almaya başladılar. Fakat ilginç bir gelişme yaşandı. Acun Ilıcalı, bugüne kadar bütün yarışmacılarına sahip çıkan Acun Ilıcalı onları Instagram hesabından sildi. Ve uzaklaştı bir nevi kendinden. Onun için bizim için ilginç bir haberdi. Ayrıca da dünün en çok okunan haberi oldu bu. Dünün en çok okunan ikinci haberi gerçekten bir ayakta alkışlanabilecek bir haber. Müjdat Gezen'in biliyorsunuz bir okulu var. Müjdat Gezen Sanat Merkezi. Bir yıldır pandemi koşullarından dolayı yüz yüze eğitim ne yazık ki yapılamıyor. Bütün öğrenciler işte bizi sınıf geçirin diye çabalarlarken Müjdat Gezen Okulu'nun öğrencileri bir yazı yazıyorlar. Diyorlar ki sanat uzaktan yapılabilecek bir şey değildir. Sanatta yüz yüze öğrenme çok önemlidir. O yüzden lütfen bizi sınıfta bırakın ve biz bu yılı yüz yüze olarak tekrar bir kere daha okuyalım diyorlar. Bana bunu Müjdat Gezen'in kendisi anlattı. Gerçekten boğazı düğümlenerek anlattı. Duygulanmamak mümkün değil ve biz de bütün Müjdat Gezen Sanat Merkezi öğrencilerini buradan tebrik ediyoruz ve kutluyoruz. Efendim, Rıza Kocaoğlu ve Hande Subaşı'nın iyi giden bir beraberlikleri vardı. Dün Rıza Kocaoğlu bir açıklama yaptı ve bu beraberliğin sona erdiğini ifade etti. Haberimizde bulabilirsiniz. Kırmızı Oda'da oyuncular senaryo gereği de olsa oyuncular sürekli değişiyor. İşte bu haftadan itibaren veda edenler ve yeni gelenler diye bir haberimiz var.
Okuyabilirsiniz. Alişan ve Buse Varol çifti bir yaz dizisine başlayacaklarını belirttiler. Biz de merakla bekliyoruz. Bakalım neymiş. Sosyal medyada son günlerin en çok konuşulan uygulaması biliyorsunuz Clubhouse. Clubhouse'da insanlar bir odaya girerek sadece sesleriyle paylaşım ve katılım yapabiliyorlar. Bugüne kadar iOS yani Apple iPhone telefonlarına ait bir uygulamaydı. Yetkililer onun Android sürümünün hazırlandığını ve çok kısa zamanda yayın hayatına geçeceğini söylediler. Biz de merakla bekliyoruz. Bakalım nasıl olacak Clubhouse'un Android sürümü. Bu arada da davetiye sisteminin de ortadan kaldırılacağını söylüyorlar. Melisa Sözen mahkeme sonucu bekliyordu. Mahkemeden beklediği kararı aldı mı acaba? Haberimizde var. Cem Cücenoğlu, tam oyuncu Cem Cücenoğlu tam 60 kilo birden vermiş. Nasıl verdiğini haberimizde anlatıyor. Editörün seçtiklerinde dün iki tane haber tabii her zaman olduğu gibi bizim için ön plana çıkıyordu. Güzide Mertcan biliyorsunuz MasterChef'in o türbanlı ve başı kapalı yarışmacılarından biriydi. Öyle hatırlatmak için size söyledim. Mamafe videoda resmini göreceksiniz zaten. YouTuber Atabenli'ye kendisine iftira attığı hakkında Atabenli'ye bir suç duyurusunda bulundu ve savcılığa başvurdu. Bu arada eğer Yemek Sepeti'nden sipariş veriyorsanız bu hepimizi ilgilendiren bir haber. Başlığı da öyle attık zaten. Yemeksepeti hacklendi. Yemek Sepeti'nin bilgileri hackerların elinde şu anda. Her ne kadar kredi kartlarının bir zarar görmeyeceğini söyleseler de yaptıkları açıklama hiç de iç açıcı ve hoş değil. Bence Yemeksepeti burada çok önemli bir puan kaybetti. Bu akşam ekrana gelecek olan diziler var. Tam 6 tane dizinin sitemizde fragmanlarını ve bölüm özetlerini izleyebilirsiniz. Nedir bu diziler? Hemen söyleyelim. Teşkilat, Menajerimi Ara, Kefaret, Hercai, Arıza ve Tozkoparan İskender. Bunlar bugün, bu akşam ekranlara gelecek olan diziler. Ben sözü fazla uzatmadan sizleri videomuzla baş başa bırakmak istiyorum. Ama lütfen her türlü öneri, istek, şikayet, istek, dilek, talep, öneri, düşünce, görüş bizi aşağıdaki yorumlar bölümüne yazın. Biz okuyoruz onları, sizlere cevap verelim. Ve ayrıca Instagram'da bizi takip etmeyi, YouTube'da da abone ol tuşuna basarak abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir pazar günü diliyorum. Hoşça kalın.